Bismillahirrahmanirrahim. Erkeklerin vücut tüylerini alması caiz midir? Kıymetli kardeşlerim, kitaplarda erkeklerin vücut tüyleriyle alınmasıyla alakalı isaat ifadesi geçmektedir. Bu ise kesinlikle doğru olmayan, tasvip edilmeyen, hoş olmayan bir durum olarak tanımlanmaktadır. Aksi takdirde aldıkları zaman da haram değildir. Vücut tüylerini yok ettikleri zaman da kesinlikle büyük bir günaha girmiştir değildir. Tamamen kullanılan ifade isaat ve zıddül mahbubtur. Yani hoş bir durum olmamasıdır. O nedenle herhangi bir zorunluluğu, bir mecburiyeti olmayan bir erkeğin vücut tüylerini, ki bu göğüs tüyü olabilir, sırt tüyü olabilir, ayak, bacak tüyleri olabilir, kol tüyü olabilir. Bir zaruret yoksa bunları alması hoş değildir. Ancak bazı insanların çok aşırı derecede oluyor. Bunların almasında ise hiçbir problem yoktur. Yani vücut tüylerini tamamen izale edebilirler. Herhangi bir şekilde bunda sorun yoktur. Ancak hocam benim için bir zorunluluk yok. Efendim hiçbir şekilde bir gerekçe yok ama aldım. Günahkar mıyım? Evet, günahkar değilsiniz ama hoş bir durum değildir. Unutmayın, erkekleri kadınımsı kılacak şekilde bir vücutlarına müdahale etmesi mekruh kabul edilmiştir. Hatta erkeklerin iki kaşın arasındaki noktayı almasıyla alakalı muhanneslere, yani kadınımsı olan erkeklere, işte kadın gibi mizaca sahip olan erkekliği tanımlatacağı için veya bunu tevehhüm ettireceği için mekruh görülmüştür. O yüzden toparlayacak olursak, evet, erkeklerin vücut tüylerinin almasında herhangi bir şekilde haramlılık gibi bir durum yoktur. Bir zorunluluk, bir gereklilik yoksa tavsiye edilmez. Kadınlara benzemek adına onları çağrıştıracak, onlara benzetecek şekilde de hareket etmeleri kerahatten hali değildir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.